Ama çocuk böyle gülücükler saçıyorsa, böyle kendine bakıyorsa, gülümsüyorsa da ona böyle daha şefkatli davranan, daha şefkatli bakan bir bakım veren tarafından büyütülmüş olabilir diyor. Şimdi böyle değerlendirdiğimizde özgüvenle ilişkisini de bizim çevremizdeki gözlerin bize bakması olarak değerlendirebiliriz. Biraz da buzdağının altı gibi, yani çok daha öğrenilmiş ve sonradan kontrol etmesi de zor, böyle otomatik gerçekleşen durumlar. O yüzden farkındalık yaratabiliriz.
Rumeysa Hocam merhabalar.
Merhaba Eren.
Hoş geldiniz canım terapiye.
Hoş bulduk.
Bugün üçüncü bölümümüzde beraberiz. Hocam bugün farklı bir konu konuşalım istedim. İnsanların hayatına dokunan bir konu. Bazen iş yerinde bir toplantıda hani böyle konuşamazsın, sesin içine kaçar.
Hı hı.
Ama çok saçma olur diye düşünürsün. Ya da bilmediğin bir yerde, hoş artık navigasyon var da, bakkala girip yol sormaya çekinirsin veya yoldan birine sormaya çekinirsin. İşte tam orada bir şey sahneye çıkıyor. Ne çıkıyor hocam?
Hı hı. Özgüven galiba.
Evet hocam, bugün özgüvenimizi geri çağırmayı deneyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl yapacağımızı sizden öğreneceğiz. İlk soruma geçiyorum hocam.
Hı hı.
Özgüven dediğimiz şey tam olarak nedir?
Aslında sen de bahsettin Eren, tam olarak verdiğin örnekler gibi hayatımızın her alanında her şekilde karşımıza çıkabilir. Yani bunu arkadaş ortamında da hissedebiliriz. Partner ilişkisinde de hissedebiliriz. Bazen sınır çizerken, hayır diyemezken de hissedebiliriz. Ya da işte topluluk içinde konuşurken, söz hakkı isterken, bence diye söze girmek isterken de hissedebiliriz. Bu şekilde tanımlarsak da galiba kişinin ben yapabilirim, başarabilirim, buna benim yeterliliğim var, yetkinliğim var diyebilmesi olarak tanımlayabiliriz sanki özgüveni.
Peki hocam bu inanç bir anda akşam yattım, inançlı olacağım, sabah kalktım, inançlı mıyım?
Hı hı.
Yapabiliyor muyuz bunu?
Bir anla başlar her şey diyeyim ama, e, tabii ki bu çok önceden, e, daha çocukluğumuza, bebekliğimize dayanan bir süreç. Nasıl işte mesela <chuckles> Freud yükleniyor.
Yandık.
Şöyle bebekken mesela annemizin bizi sevmesiyle başlıyor aslında. O zaman bebekte şöyle bir algı oluşuyor. İşte ben sevilmeye değerim, e, ben işte görülmeye değerim gibi bir algı oluşuyor. Aslında özgüvenin, öz şefkatin ilk adımlarını, ilk basamaklarını da orada atmış bulunuyoruz hayatımızda.
Çocukluğa gittiğimize göre birazcık Freud'u anacağız diye tahmin ediyorum hocam.
Evet, çünkü özgüven...
Freud ne demiş özgüvenle ve çocuklukla ilgili Allah aşkına gene?
Tamam, şöyle direkt özgüvenle alakalı bir şey demiş mi bilmiyorum. Hani ben öyle bir yazısını okumadım ama id, ego ve süperego kavramlarıyla özgüveni bağdaştırabiliriz. Bunu aslında hayatımızın birçok alanında değerlendirip bağdaştırabiliriz. Freud diyor ki biz üç kişilik bir bedende yaşıyoruz. Yani idim, egom ve süperegomla birlikteyim. İdim daha çocuksu yanım, haz odaklı, her şeyi hemen is-, olsun isteyen tarafım. Süperegom da daha böyle Ahlaki kuralları olan, katı kuralları olan tarafım. Bu daha el alem ne der, yasak, günah, ayıp gibi daha baskıcı bir yaşlıya benzetebiliriz. İdimizi de ayaklarını yere vuran, çikolata istediğinde hemen almak isteyen bir çocuk gibi düşünebiliriz. Şimdi egom benim ve bu idimle süper egom arasında kaldığımda benliğim de bölünmeye başlıyor. Çünkü bunu sürekli tartışan iki kişiyi zihninde taşıyormuş gibi düşünebiliriz. Bu ikisinin arasını yapmadan da tam olarak bir benlik bütünlüğü sağlanamamış oluyor kişilerde. Yani bu ikisinin arasını yapmak zorundayım. Hani oturun bir ne oluyoruz, konuşalım, orta yolu bulalım demek durumundayım diyor Freud.
Hocam bir dipnot düşüyorum izleyenlerimiz için. Hani şizofreniden bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle o değil. Başka bir konu, şimdi açıklar Rumeysa hocamız onu.
Yok, metafor olarak. Yok yok, metafor olarak kullandım canım, yoksa. <laughs> Yok, o zaten disosiyatif kişilik.
Yani ben de bir an öyle hissettim de hocam, o yüzden.
Yok yok, o zaten disosiyatif kişilik bozukluğu olurdu. Alter olurdu, öyle bir şey değil. Hani metafor olarak daha, çünkü psikoloji alanı çok soyut bir alan olduğu için Eren birazcık daha böyle kavramları.
Tam bu noktada bu id ve süperego ile ilgili bir e, sizden somut örnek isteyecektim.
Hı hı. Değil mi? Çok daha güzel olur. Nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela toplum içinde konuşamıyorum diyen bir danışanı ele aldığımızda süperegosunun babam ben konuşurken büyüklerin içinde konuşma diye uyarırdı. Annem işte her söze girilmez, topluluk önünde sesini duyulması hoş bir şey değil gibi cümlelerini duyabilirim. Süperegosunun ne kadar katı ve baskın olduğunu görebilirim. Ya da idne çok böyle haz odaklıdır. Her şeyi hemen yapmak ve söylemek ister her ortamda. Bununla alakalı çok uyarılmıştır. İdini bastırmak durumunda kalır ve çatışmaya sebep olabilir. Böyle davranmak isteyen biri ne yapacaktır? İşte söz hakkı almak isteyen, hani bir tarafı konuş, yaparsın, fikrini söyle, kendine ait hisset gibi baskın oluyorken diğer tarafı sus, el alem ne der, şimdi herkes sana bakacak, gülecek, toplum içinde konuşulmaz, büyüklere cevap verilmez gibi böyle baskı yaratabilir. Bu iki çatışmada mesela kişinin içinde işte özgüvensizliğine sebep olabilir. Yani özgüvenini baltalayabilir.
Çocuklarımıza sus demiyoruz.
Ya sınır çiziyoruz tabii ki ama haklarını savunmasına müsaade ediyoruz.
Yani hocam içimizde iki farklı ses var. Bir tanesi de bizim
Hı hı. Kendimiziz.
kendimiziz, bu üç kişiden biri.
Aynen öyle.
Yani bu iki farklı ses günlük hayatta, bir iş hayatından, bir okul hayatından bu özgüvensizliği, bu süperego ve idin çekişmesini bir örneklendirebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Biraz önce mesela toplum içinde konuşamayan kişiyi ele aldığımızda günlük hayatımıza da örnek gibi oluyor. Daha böyle baskıcı, işte mesela söylemlerinden duyabiliriz danışanın da, kendi söylemlerimize de dikkat ettiğimizde duyabiliriz. Çünkü id, ego, süperego kavramları biraz da buzdağının altı gibi. Yani çok daha öğrenilmiş ve sonradan kontrol etmesi de zor, böyle otomatik gerçekleşen durumlar. O yüzden farkındalık yaratabiliriz. Yani kendini bize nasıl hissettirir? Yasak, konuşma, günah, ayıp, rezil olacaksın gibi böyle daha baskıcı bir tarafla ya da konuş, yap, git, söyle mesela, açıl ona, açıl o kıza derken de bulabiliriz. Günlük hayatımızda veya birçok alanda bulabiliriz. Daha katıyla daha haz odaklı olarak ayırt edebiliriz sanki.
Peki hocam, Geçmiş dediğimiz şey sadece bir anı mı yoksa bugüne fısıldayan bir ses mi?
Hı hı.
Yani şunu diyemiyor muyuz? Geçmiş geçmişte kaldı artık. Önümüzdeki maçlara bakalım.
Özgüven gibi derin bir konuda galiba çok öyle diyemeyebiliriz. Tabii ki günlük hayatımıza adapte olmak için itekleyici olsun diye kolaylaştıracak teknikler var ama daha derin konuları da eşmek ve bakmak gerekiyor. Eleştirilerle büyümüş bir çocuksan eğer kendini çok özgüvenli tanımlayamayacaksındır. Ya da abartılı şekilde övülgüye şahit olduysan hayatında, işte zeki oğlum, zeki kızım, aferin, işte çok başarılı gibi. E, bu sefer de o sahip olduğun zaten var olan, e, başarıyı kaybetmekten korkacağın için bir türlü o özgüvenli hareketleri sağlayamıyor olabilirsin. Bu yüzden de özgüven gibi bir konuyu, böyle kapsamlı bir konuyu geçmişin izlerine bakmadan, bilinç dışı kavramları çözümlemeden ve fark etmeden çok çözmek mümkün değil.
Programa başlamadan önce bir dedim bu özgüven neymiş? Google'layayım. Tabii ki artık Google'lamıyoruz.
Hı hı.
ChatGPT'ye danışıyoruz.
ChatGPT. Aynen öyle, belli.
O da
Olmasa ne yapardık acaba gerçekten?
herhalde şey taş devrine döneceğiz gibi. Ben şu anda hiçbir şey yapabildiğimi hatırlayamıyorum.
Hı.
Ayna evreni mi? Ayna teorisi mi?
Ayna evresi.
Ha, evresi.
Hı hı.
Evet.
Evreni. <chuckles> İşte ChatGPT'nin zararları.
Hocam bu ayna evresi özgüvenle alakalı bir nokta.
Hı. Hı hı. Kesinlikle öyle.
Hatta Lacan, Lacan'ı hani biliyordum, kim olduğunu biliyordum en azından. Ne anlattığını bilmiyorum ama o da
Beni şaşırttın. Evet, şaşırttın çünkü Lacan zor bir adam yani anlaması zor bir.
o yüzden bu ayna evresinde Lacan ne anlatıyor bize özgüvenle ilgili?
Şöyle bahsedebilirim ayna evresinden sana. Bebek ilk doğduğunda kendini bir bütün olarak algılamıyor. E işte elleri, kolları, vücudu, duyguları, hatta ilk doğan bebeklere henüz doğduğunun farkında bile değil derler. Annenin bir uzvu gibi görüyor. O yüzden bebek anneden çok ayrılınca kaygılanıp tedirgin oluyor. Sanki düşünsene kolun birden yok oluyor. O yüzden bebekler çok kaygılı oluyor. altıncı yedinci ayında yaklaşık olarak bebek aynada ilk defa kendini görüyor ve bir bütün olarak görüyor ama dışarıdan bir gözle. Yani karşıdaki yine kendisi ama dışarıdan biri aynı zamanda. Çünkü ona ait değil, bir bütün değil, dışarıda bir yansıma gibi. Lacan da bebeğin verdiği tepkilerin aslında bakım vereniyle ilişkili olduğundan bahsediyor. Yani bebek baktığımızda eğer ağlıyorsa daha işte duygusal küntlük yaşayan bir bakım verene, böyle korkunç duran bir bakım verene, kızan bir bakım verene sahip olabilir. Ondan korktuğu için de ağlamaya başlar. Ama çocuk böyle gülücükler saçıyorsa, böyle kendine bakıyorsa, gülümsüyorsa da ona böyle daha şefkatli davranan, daha şefkatli bakan bir bakım vereni tarafından büyütülmüş olabilir diyor.
Kendine bakıyorsun.
Şimdi böyle değerlendirdiğimizde özgüvenle ilişkisini de bizim çevremizdeki gözlerin bize bakması olarak değerlendirebiliriz. Biz aynada gerçekten kendimizi görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Bir soru işareti. Çünkü biz de etrafımızdaki insanların yansımasını görüyoruz aynada. Yani zaman zaman kendimizi kötü hissediyoruz, çirkin hissediyoruz, başarısız hissediyoruz. O zamanlarda ben danışanlarım getirdiklerinde etrafından işittiklerine de odaklanıyorum.
Ayna sadece yüzümüzü değil kalbimizi de yansıtıyor.
Bahsediyor.
Ya.
<laughs> Çok Vay!
Ya.
<chuckles> Böyle bir şey yaptım.
Yani insanların bize hissettirdikleri alakası olur mu hocam?
Biraz alakasız oldu ama iyi oldu. <chuckles> <chuckles> Tamam.
Hemen açıklayayım ya. Yani insanların bize hissettirdiği her şeyi aslında aynaya baktığımızda da görüyoruz.
Evet.
Kendimize baktığımızda.
Evet. Etrafımızdaki insanlardan sürekli olarak eleştiriye maruz kalıyorsak bizim kendi aynamıza baktığımızda da kendimizi özgüvenli hissetmemiz birazcık düşük bir olasılık oluyor.
Hocam canım terapiye geleceğim ama gelmeden önce günlük hayatta özgüveni düşük kişiler özgüvenini güçlendirmek için neler yapar?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neler yapmalı?
Aslında terapiden bahsettiğimde terapide yapacaklarımızı günlük hayatımıza da uygulayabiliriz. O yüzden ben canım terapimden bahsedeyim. Belki bu günlük hayatımızı kolaylaştıracak adımlar bize gösterebilir.
Olur hocam.
Mesela burada ilk başta benim yani özgüven problemi yaşayan bir danışanım olsaydı onunla ilk başta B D T çalışırdım. Bilişsel çarpıtmalarını keşfederdim.
Hocam bilişsel çarpıtma ne oluyor?
Şöyle aslında otomatik olarak öğrendiğimiz yanlışlar diyebiliriz. Artık nefes alıp vermek gibi gelen bize farkında bile olmadan söylediğimiz, kullandığımız cümleler diyebiliriz. Ben yetersizim, zaten yapamam, kimse beni dinlemez, kim bana bakar ki ya da toplum içinde konuşmamalıyım gibi bilişsel çarpıtmalarını keşfedebiliriz. Bu inançla çalışıyorken de kullanacağımız yöntemlerin başında zaten B D T geliyor. Bilişsel davranış terapi birazcık daha günlük hayata da bizi çabucak motive edip aktarım sağlayabileceğimiz bir yöntem. Bununla alakalı mesela alternatif düşünce formu var. Bunu tavsiye ederim. Bu formu kendimiz de oluşturabiliriz. İşte olay yazarak ilk başta. Bunu da yapmaya korkuyorum. <laughs> Zorlanıyor arkadaşlar olay bilmem ne diye ama şöyle bir çizelge yapıp kendi içimizde ilk başta işte olayı yazıp, e, duygularımızı yazıp genelde ben hangi duyguları hissediyorum özgüvenimle alakalı, e, onu belirleyip daha sonra bu duyguya puan verip daha sonra bu duyguyla alakalı kanıt ve karşı kanıtlar toplayıp şimdi tekrar gerçekçi düşünceyi ortaya çıkartabiliriz. Şöyle bir örnek verelim. Bir olaydan bahsedelim. Sınıfta sunum yaparken iki arkadaşımın aralarında konuşup güldüklerini gördüm. Duygum ne oradaki? Korku, endişe, panik hissi, işte sekiz dokuz puan bunları hissettim.
Hata yaptım dalga geçiyorlar diye düşünüyorum.
Aynen öyle, eee, ve bunları hissettim.
Hı hı.
Duygumu yazdım. Sonra bu olayın kanıtını bulmaya çalışıyorum. Bu olay gibi bir olay. Ya ben bir kere daha işte sınıfta sunum yapıyorken arkadaşlarım gülmüştü. Hatırlıyorum da yirmi üç Nisan'da işte gösteri yaparken, e, yanlış hareket yapmıştım ve bütün işte anneler bana güldü. Dalga geçtiler benimle. Bunun gibi böyle kanıtlar bulabilirim. Aa, çok özür dilerim. Bununla alakalı bu tarz böyle örnekleri, kanıtları topluyorum. Gerçekten bu düşüncemi destekleyen kanıtlar bunlar. Bir de desteklemeyen kanıtlara odaklanıyorum. Mesela ya ben bir kere daha sunum yapmıştım üniversitede ve arkadaşlarım aralarında konuşuyorlardı ama oturduğumda beni takdir ettiler, tebrik ettiler gibi. Daha böyle destekleyici tebrikler, yaşanmışlık, aynen öyle.
Yaşanmışlıktan.
Destekleyici kanıtlar topluyorum. Sonra da gerçekten oturup düşünüyorum alternatif düşünceyi, gerçekten alternatif düşünceyi buluyorum. Ya aralarında başka bir şey konuşmuş olabilirler. Olaylar benimle alakalı olmayabilir.
Aslında insanların dikkat süreleri belli bir zamanla kısıtlı. Herkes pür dikkat beni dinlemeyebilir. Bütün dikkatleri bende olmayabilir gibi daha alternatif ve yumuşak düşünceler bulup o bilişsel çarpmalardan arınmaya çalışıyorum. Burada önemli olan aslında yani bu aklımıza gelmiyorsa bile kanıt ve karşı kanıt. Bu kadar. Buna bile odaklanabiliriz yani. Yaşadığım olayla alakalı kanıt buluyorum, duygumu destekleyecek ve karşı kanıtlar buluyorum. Oldu mu?
Oldu hocam.
Tamam.
Şimdi ısrarla terapiden çıkıyorum, canım terapiden. Çünkü insanın kendi kendine bir şeyleri halletmesi gerektiğine inananlardanım ben, biliyorsunuz hocam.
Hı hı. Tabii ki ama bazı şeyler kendi kendimize halledilmeyebilir.
Olmaz. YouTube'dan video izleyerek halledebiliriz böyle şeyleri.
Tabii canım terapiyi, eee, izleyerek de çözüm yolu bulabiliriz.
<laughs> Hocam, günlük yaşamda gerçekten özgüveni desteklemek için küçük ama etkili adımlar nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Ben bir hareketin tek bir, eee, süreçle başladığını düşünüyorum. Yani bunun için sadece otomatik gerçekleşen bir algımız var ve otomatik olarak biz nefes alıp vermek gibi bu bilişsel çarpmalara odaklanıyoruz. Öncelikle ne olursa olsun Eren, farkındalık bizim için önemli olan. Bu farkındalık için otomatik gelmesin diye bir şeyler ben danışanlarıma bir şey bağlamalarını öneriyorum. Hatta burada veriyorum, lastik veriyorum. <laughs> Biraz ucuza kaçıyoruz biz galiba ama ip bağlayabilirler, bir bileklik takabilirler hatırlatıcı. Parmaklarına bir şey takabilirler mesela onlar için hatırlatıcı, işte destekleyici olacak. Ee, yine bunlar onlara yardımcı olabilir diye düşünüyorum günlük hayatımızda.
Yani kötüyü düşünmeyip hayır bu benimle alakalı bir durum değil, bambaşka bir şey konuşuyor, ben hata yapmadım düşüncesini ön plana çıkartmak mı önemli olan?
Hı hı. Evet, tek bir cümle, yani flash kartlar hazırlıyoruz hatta biz şema terapide. Mesela modlarımızı ve şemalarımızı çalışırken, e, cüzdanımıza koyacağımız ya da bilekliğimizin bize hatırlatacağı tek bir cümle. Örnek veriyorum, ben kusurluyum diyen bir, e, danışan için aslında herkes yeterince kusurludur, yanlışların ve doğrularınla kendini kabul etmelisin gibi bir bileklik hatırlatacak. Yanlışlarım ve doğrularım var, bununla kendimi kabul etmeliyim. Ya da bir yüzüğüm var, diyelim ki ben buna bir anlam yükledim. Bu anlam şu olabilir: yetersizim inancına sahipsem herkes, e, aslında yeterince yeterliyim, çok iddialı olurdu. Bazen yanlış yapabilirim, sınıfta yanlış konuşabilirim, birine açıldığımda reddedilebilirim, işte biriyle konuşmak istediğimde o benimle konuşmak istemeyebilir. Bunlar benim için olası şeyler.
Normal süreçler.
Bunun karşılığında evet, cezalandırılmayacağım, hakarete uğramayacağım, e, aşağılanmayacağım, kimse beni susturmayacak. Yani o çocukluk anılarımdan ayırt etmekte. Yine canım terapiye dönersem, <laughs> ben sen günlük hayatta kalıyorsun ama aslında günlük hayatımıza uygulayabilelim diye söylüyorum.
Hı hı.
Geçmişin izleriyle birlikte değerlendirmeyi tavsiye ederim. Ben idim ve süperegom arasında kaldığımda ne kadar acaba aralarını buluyorum? O süperegomu ne kadar o baskıcı tarafını yönetebiliyorum? İdimin ne kadar kontrol edebiliyorum? Ne kadar daha kontrollü yaşıyorum gibi bakabiliriz.
Hocam,
Hı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Eee, bu arada, eee, bitiriyorsun gibi, o yüzden hemen, eee, eklemek istedim şemalarımıza. Şemalarımıza da mutlaka bakardım ben özgüvenle çalışıyor olsaydık Eren. Çünkü şemalarımız da Evet, aslında sık sık bahsediyoruz.
Şemalarımız ne hocam?
Birçok yerde var. Mesela terk edilme şeması, onay arama şeması, kusurluluk şeması olan bir danışan da kendini aslında özgüvensiz olarak değerlendirebilir.
Değerlendirebilir.
Aynen öyle. O yüzden şemaları ve girdiği modu çalışırdık. Mesela süperego dediğimiz aslında eleştirel, cezalandırıcı ebeveyn modu olarak da geçer. Örnek veriyorum, terk edilme şeması yaşıyor, terk ediliyor ya da kusurluluk şeması yaşıyor. İşte bir yerde bir sunum yapıyor ve alkış sesi birazcık böyle cılız geliyor. Bu sefer ben kusurluyum şemasından dolayı işte aptal, hiçbir şey beceremedin, hiçbir şeyi halledemiyorsun sen gibi kendi iç sesiyle kendine, e, çok sert ve katı şekilde konuştuğunu, e, duyabilir. Azıcık kulak verse. Yani kendi iç sesimize kulak verip o şemalarımızı ve modlarımızı iyileştirmemiz gerekiyor. Modumuzu sağlıklı yetişkin moduna, işte insanlar beğenmemiş olabilir, herkes her konuşanı beğenmeyecek, onlara hitap etmemiş olabilirsin ya da bu senin kaçıncı sunumun, daha hala gelişiyorsun. Aslında bir sıfırdan her zaman büyüktür. Sen bir adım attın ve bu seni güçlendiriyor gibi daha destekleyici bir tutum sergilememiz gerekir.
Hocam bu şemalar iyiymiş ya. Böyle check up diyoruz, kapanıyor, açılıyor.
Hı hı.
Kurtarıyoruz, iyi.
E, şemalarımız çocukluk ve ergenlik döneminden aslında geliyor. Buna birazcık daha <chuckles> yok bebeklik değil, bu çok erken yaş değil, altı yaş öncesi değil.
Çocukluk.
Jeffrey Young'ın bize kattığı, hayatımıza kattığı güzel, e, bir alan. Şemalarımız daha çocukluk ve ergenlik çağında oluşan ve tetikleyen, e, süreçlerle birlikte geliyor ve sonra da bu şemalarla alakalı belli bir moda. Mesela onay arayan çocuk şeması aktif olan birinde özgüvensizlik yaşadığını iddia edip burada da onay arayan çocuk modunda, e, sürekli onay ararken kendini hissedip bulabilir. Bununla alakalı daha derin konuşalım isterim. Çünkü şemalar da çok güzel bir alan.
Başka bir programda şemalarımızda konuşuruz.
Anlaştık.
Mutlaka hocam.
Tamamdır.
Hocam bugün Canım Terapi'de özgüvenin katmanlarına doğru güzel bir keşif yaptık.
Hı hı.
İçimizdeki çocuktan bahsettik. Geçmişin izlerinden bugünkü iç sesimize kadar uzun ama güzel bir sohbet oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şunu hatırlatmak istiyorum. Benim öğrendiklerim en azından sizin anlattıklarınızdan.
Hı hı.
Özgüven kusursuzluk demek değil.
Hı hı.
Eksik yanlarımızı da güçlü taraflarımızı da bir arada taşıyabilmek demek.
Hı.
Nasıl öğrenmişim hocam? Hiç takdir görmüyorum ama ben psikolojiye bu kadar yakınlaşmışım.
Ben aslında şey yaptım seni dinlerken, böyle mimik ya, vay dedim içimden.
Ya lütfen, lütfen hocam.
Evet, bölmek istemedim. O kadar güzel ilerledin ki.
Tamam yeter, bu kadar ilerleyebiliyorum zaten.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Çok güzel özetledin aslında.
Önümüzdeki programda gene güzel bir konuyla tekrar beraber olmak dileğiyle.
Hı hı. Hadi bakalım.
Ağzınıza sağlık.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın hocam.
Teşekkür ederim.
İzleyenlerimiz de kendinize çok iyi bakın. Özgüvenli kalın.
Evet, hadi bakalım. Teşekkür ederim dinleyen herkese. Yorumlarda buluşuruz öyleyse.